Zaman evrenin en esrarengiz ve anlaşılmaz fenomenlerinden biridir. Antik çağlardan bu yana filozoflar zamanın doğasını ve insan hayatındaki rolünü sorgulamıştır. Peki ya zamanın akışını tersine çevirebilseydik? Zamanda yolculuk bu derin soruya verilebilecek en büyüleyici cevapların başında gelir. Fakat bu düşünsel keşif sadece bilimsel bir mesele değil, aynı zamanda derin felsefi boyutları da barındırır. Zamanda yolculuğun felsefesi varoluşun temelini sorgular. Zaman lineer mi yoksa döngüsel mi? Eğer zaman lineerse her an sabit ve değişmez bir geleceğe doğru akar. Eğer döngüselse yaşamın ve evrenin sonsuz bir tekrar içinde olduğunu düşündürür. Zamanda yolculuk bu iki fikri altüst eder. Geçmişe ya da geleceğe yapılan bir yolculuk zamanın sadece insan algısının ötesinde bir varlık olduğunu gösterir. Bu durum insanın kendi varoluşunu ve evrende aldığı yeri yeniden değerlendirmesine neden olur. Zamanda yolculuk aynı zamanda bilincin doğasını da sorgulamamıza sebep olur. Zaman içinde yolculuk yapabiliyorsak bu, bilincimizin de zamanın ötesine geçebileceği anlamına gelir. Bu, bilincin sadece şimdiki zamana hapsedilmiş olmadığını, daha geniş bir zaman dilimine yayılabileceğini gösterir. Peki bu durumda ben kimim? Benliğimiz zamanın farklı noktalarında farklı mı olur? Bu sorular zamanda yolculuğun sadece bilim kurgu öğelerini değil, aynı zamanda varoluşumuzun ve bilincimizin temelini de sarsar. Zamanda yolculuk, geçmişin hatıralarını canlandırmak ya da geleceği önceden görmekten çok daha fazlasıdır. Bu varoluşsal bir yolculuktur. İnsanın kendi içinde ve evrende aldığı yeri, geçmişi ve geleceği yeniden düşünmesini sağlayan bir düşünsel serüven. Zamanda yolculuğun getirdiği bu felsefi düşünceler, insanı hem evrenin büyüklüğü karşısında alçak gönüllülüğe hem de bilginin sonsuzluğu karşısında meraka sürükler. İnsanın zaman karşısındaki konumu sadece fiziksel bir varlık olmaktan çıkıp, evrenin temel bir parçası haline gelir. Bu yolculuk insanın kendisini ve evreni anlama çabasının sonsuzluğuna işaret eder. Zamanda yolculuğun en çarpıcı etkilerinden biri özgürlük ve kader kavramları üzerindeki potansiyel etkisidir. Eğer insan zamanda ileri ya da geri gidebilirse, bu durum özgürlük anlayışımızı kökten değiştirir. Peki, bu durumda özgürlüğümüz tamamen illüzyon mu olur yoksa zamanda yolculuk özgürlüğümüzü genişletir mi? Öncelikle zamanda yolculuk kader ve özgürlük arasındaki geleneksel ayrımı bulanıklaştırır. Eğer geleceğe yolculuk edebiliyorsak ve orada gördüklerimiz kaçınılmazsa, bu, geleceğin zaten yazılmış olduğu ve özgür iradenin bir yanılsama olduğu anlamına gelebilir. Ancak eğer zamanda yolculukla geleceği değiştirebiliyorsak, bu durumda her anın sonsuz potansiyeller içerdiğini ve her seçimin yeni bir gelecek yarattığını gösterir. Geçmişe yapılan yolculuklar ise daha da karmaşık soruları beraberinde getirir. Eğer geçmişi değiştirebiliyorsak bu, şimdiki anın sürekli bir değişim içinde olduğu ve geçmişin sabit olmadığı anlamına gelir. Bu durum özgür iradenin zamanın her noktasında etkili olduğu ve her anın yeniden yazılabileceği bir evren resmi çizer. Zamanda yolculuk ayrıca etik ve ahlaki soruları da beraberinde getirir. Geçmişi değiştirmek, geleceği öngörmek ya da müdahale etmek büyük sorumluluklar yükler. Her eylem zamanda geniş çaplı etkilere sahip olabilir.
Bu, zamanda yolculuğun sadece teknik bir beceri olmadığını, aynı zamanda ahlaki bir tartışma konusu olduğunu gösterir. Zamanda yolculuğun en büyüleyici yönlerinden biri zamanın kendisi üzerindeki etkisidir. Zaman genellikle doğrusal ve değişmez olarak algılanır. Ancak zamanda yolculuk zamanın çok daha esnek ve dinamik bir yapıda olduğunu öne sürer. Bu, zamanı sadece bir arka plan olarak değil, evrenin temel bir unsuru olarak yeniden tanımlar. Zamanda yolculuk zamanın sadece bir dizi kronolojik olaydan ibaret olmadığını gösterir. Geçmiş, şimdi ve gelecek birbirinden bağımsız olmaktan çıkar ve birbirine iç içe geçmiş bir bütün haline gelir. Bu, zamanı sabit bir akıştan ziyade bir dizi potansiyel olarak var olan durumlar olarak görmemizi sağlar. Zamanda yolculuk bu potansiyeller arasında seyahat etme imkanı sunarak zamanın doğasını daha iyi anlamamıza yardımcı olur. İnsanın zaman içindeki yerine gelince zamanda yolculuk, İnsan varoluşunu çok daha geniş bir perspektifte ele almayı gerektirir. Eğer zaman içinde seyahat edebiliyorsak bu, insan varoluşunun sadece şimdiki zamana sıkışmış olmadığını gösterir. Bu durumda insanın kendini sadece mevcut anın bir parçası olarak değil, zamanın geniş bir spektrumunda bir varlık olarak görmesi gerekebilir. Bununla birlikte zamanda yolculuğun getirdiği bu geniş perspektif, insanın zaman içindeki rolünü de yeniden sorgulamamıza neden olur. Eğer zamanda seyahat edebiliyorsak bu, insanın evren üzerinde daha aktif bir rol oynadığını ve zamanın akışını şekillendirebileceğini gösterir. Bu, insanın sadece evrenin bir gözlemcisi olmaktan çıkıp evrenin bir yaratıcısı olarak rolünü güçlendirir. Zaman sadece geçen bir süreç olmaktan çıkar ve evrenin temel bir parçası olarak anlam kazanır. İnsanın zaman içindeki varlığı ise sadece şimdiki zamana hapsedilmiş bir varlık olmaktan çıkıp zamanın geniş bir spektrumunda etkili bir varlık haline gelir. Bu hem zamanın hem de insan varoluşunun daha derin ve kapsamlı bir anlayışına doğru bir adımı temsil eder.